Arkadaşlar merhaba. Bu videomda size Lada Samara ne kadar yakıyor uzun yolda. <coughs> Otobanda 318-319 kilometre yaptım şu an itibariyle. Gazı fulllediğim yerden tekrar fullleyeceğim şimdi. Uzun yol gittim hep. Doldurdum ağzına kadar böyle tırrrr yapıyor yani. O artık atana kadar doldurdum. Otobanda 319, şu an 319 oldu. 320'ye doğru gidiyor. Şöyle göstereyim. 319 320'ye doğru gidiyor arkadaşlar. Nereye gittim? Otobanda gezdim. Gerede'ye gittim geldim bugün. Hafta içi bugün. Bolu falan derken uzun yolda. Şimdi de Kırıkkale tarafından otobandan geliyorum. Yani otobanı Kırıkkale tarafı derken bu Gölbaşı'ndan çıktım, sağ taraftan Kayaş tarafından geldim. Toplamda da 319-320 kilometre olmuş durumda. Lada'yla gittim. Dacia'yla da gidebilirdim ama vallahi mazot fiyatına gözüm yemedi. Dedim ki Lada'yla gideyim. Hiç değilse yakıttan tasarruf edeyim. Mazot olmuş 44 lira anasını satayım. Yine gaz biraz daha ucuz, 19 lira falan, 18,5-19 lira falan. Ha, küçük bir ricam var. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beni mutlu etmiş olursunuz kanalıma abone olursanız. Şimdi Lada'nın şeyini ölçelim, yakıtını. Buradan almıştım gazı. En ön pompadan almıştım, evin yakınındaki. Daha hala iki diş yanıyor. Sonuna kadar, ağzına kadar doldurtturdum arkadaşlar. Yine ağzına kadar doldurtturacağım. Bakalım ne kadar yaktı. Uzun yolda Lada Samara ne kadar yakıyor. Bence çok yakmadı. Hatta çok az yaktı. Basmadım. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Hep 90-100 aralığında gittim geldim. Tek başımaydım. Arabada yük yok. Tek başımaydım. 90-100 aralığında, 90-100 aralığında gittim geldim. Şimdi de eve yaklaştım artık. Gaz almaya doğru gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hatta sapağı kaçırdım. Video çekeceğim diye. Şeyden dönüyorum. İvedik Ostim sapağından dönüyorum. Tekrar otobana çıkıp ters tarafa gideceğim. Daha fazla yol yapmış olduk. 328 oldu. Şu an 329'a doğru gidiyor kilometre. Sapağı kaçırdım. Yapacak bir şey yok. Şimdi dönüp her zaman aldığım benzinlikten gaz alacağım. Şimdi şuradan U çekeyim.
Tekrar otoban 330 oldu bu arada kilometre. Bence bu araba çok az yaktı bu sefer. Yani ciddiyim arkadaşlar. İster inanın ister inanmayın. Para benim cebimden çıkıyor. Yani az yakıyor diye Lada Samara'ya ortak da değilim. Lada Samara her satıldıkça ben para da kazanmıyorum. Zaten Lada Samara'nın sıfırı olmadığı için benlik bir şey yok. İster alın ister almayın. Ama bu araba bence çok az yaktı. Onu söyleyeyim arkadaşlar. 3 diş yanıyor şu an. Arabamı övecek de değilim. Satılık da değil zaten araba. Ama gerçekten çok az yaktı gibime geliyor. Şimdi şuradan döneyim. Döndüm. Otobana çıktım. Öbür sapaktan gireceğim. Sonra yakıtına bakacağız. Gerçekten çok az yaktı ya bu bence. 331 olmuş arkadaşlar. Bakın. 331 kilometre. Yani şeyi gördükçe gaz almadım. Şu gaz ibresine baktım ya arkadaşlar, şurada yanıyor. 2-3 yanıyor, 2-3 yanıyor, gaz almadım. Yani bu kadar yapar mı yapmaz mı bilmem de. Bakalım ne kadar yaktı görelim. Ama sonuna kadar doldurtmuştum arkadaşlar. Bu tırrrr ediyor yani. Şimdi göreceğiniz. Sonuna kadar böyle dibine kadar tırrrr edip durdu yani. Attı artık. Yani ağzına kadar yığdım depoyu gazla. Şimdi gene aynı pompadan yığacağım. Buranın basıncı biraz fazla. Arabayı da sıkıştırmadım. Tek başımayım. Kimse yok. Basmadım. 90-100 aralığı gittim geldim uzun yolda. 332 oldu. Gördüğünüz gibi. Bakalım ne olacak. Hadi benzinliğe bir gidelim, orada açalım tekrar. Evet, şuradaki Türkiye petrollerine duracağız arkadaşlar şimdi. Araba bir dolsun bakalım. Kaç yaktı, ne yaktı bir görelim. 18.99 diyor. Şu öndeki pompayı bekleyeceğim. Ha, en öndeki pompa boş lan. Kapıyı açmış ya. Hem oturuyor hem kapıyı açıyor. Yani böyle bir dengesiz bizim millet. Böyle bir şeyli, nasıl desem, şeysiz. Şu en öndeki pompa lan işte 15 numara. Şimdi doldurtturalım bakalım. Ne kadar aldı? 336 kilometre arkadaşlar. Tam 336.0 ha. İyi oldu, 336.0 oldu. Bakalım bir doldursun bakalım ne tutacak.
Araba burada. Lada Samara. Gaz 18.99. Kaç litre alacak bir bakalım. Sonuna kadar, ağzına kadar dip depo dolduracağım. Bu tırr edecek ya, buranın basıncı yüksek. Sonuna kadar dolsun bakalım ne ediyor. Tabii pompacıyı bulursak. Gaz. Doldur kardeş, ağzına kadar dolsun. Şu sığır. 336 kilometre. Bakalım ne dolacak. Görelim. Bence 500 liralık alacak bu arkadaşlar. 150. Şu Geride'ye yakın bir köye gittim geldim. Aha tır etti ama bayağı alıyor bundan sonra. Bakın atacak arkadaşlar. Atana kadar bekleyeceğim ya. Atana kadar. Bunun basıncı öyle yüksek ki.
330 oldu bak. 335, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. Ama bu da zayıfladı ha. Bitti. Bitti. <laughs> Ama bu atıyor hala bak. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ne kadar alacak lan? Dibine kadar doldurdum arkadaşlar bak. Patlayacak la, depo patlayacak. Doldu. Atmıyor artık. Durdu. 425, 38, 57, 76, 95, 14. Bitti. Durdu arkadaşlar. Anam. Kuruş kuruş atıyor. 28, 46 kesti. 427, 65. Aha atmıyor artık. 427, 428. Bakın atmıyor arkadaşlar. Kuruş kuruş atıyor. Bitti artık ya. Doldu. Attı, tır etti, attı. Onun üstüne bile daha 428, 79'da takıldı kaldı. Atacak mı bir kere daha? Atmadı. Ağzına kadar çaktık. Gazla çaktım arabayı. Tek mi kişi çalışıyor la burada? Kardeş şunu bir çeksen ya. Depo patlayacak anasını sat. Aa şurada çıkmış, şunu da yap. Takayım ya. Aha 60 lan, 429.36 olmuş. Ben bu gazla 1000 kilometre yaparım. Hadi la. 430 lira aldı arkadaşlar ha. 429.93 şu an. 430.12. Görüyorum ben de kamera açısından belli olmaz belki. 430.12.
Uzun yolda yaptım bu şeyi. 336 kilometrede 430 lira. Kaç litre yakmış? 336 kilometrede 22.66 litre yakmış. 67 litre yakmış arkadaşlar bakın. Atmıyor artık zaten. Hala takılı bakın. Şöyle geliyor. 430.50 69. Ama çok kalabalık olduğu için çocuk şeyi pompayı çekemedi. Oraya buraya koşturuyor, ne yapsın, ekmek parası. Kardeşim Lada'yı bir çek de ödeyeyim ya. Yok, kaymayak lan. Arkadaşlar şu kadar gaz aldı içine işte 22.71 litre 431.26. <coughs> Şimdi hesabımızı yapalım bakalım. Kaç litre yakmış, kaç kilometre yapmış, 100 kilometrede kaç yakmış, şu an kaç kuruş. Gazın litresi 18.99, 19 lira. Bir bakalım bakalım. Önce ama kilometreyi sıfırlamam lazım benim. Her gaz aldığımda yaptığım gibi. Hah. Şimdi ne kadar yakmış onu şurada bir duralım ölçelim. Evet arkadaşlar, hesabımı yaptım. 100 kilometrede 6.8 litre gaz yakmış araba. Kilometrede ise 1 kilometrede ise 1.28 kuruş, yani 1.3 kuruş, 1 lira 30 kuruş gaz yakmış. Ama gazın litresi 18.99, 19 lira. Bence gayet az ve makul bir seviye. 19 liradan gaz alıyorsun. 1 lira 3 kuruş yakıyor. Evet. Hepinize 1 lira 30 kuruş yakıyor, pardon. Evet arkadaşlar, hepinize hoşça kalın diliyorum. Lada Samara'nın ne kadar yaktığını ölçtük tekrardan. 336 kilometre yol yaptım. Ama depo ağzına kadar çakılı dolu şu anda. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka otomobil videolarında görüşeceğiz. Görüşmek üzere tekrardan. Bu videoyu da beğendiyseniz beğen düğmesine basmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.